Kut'ta en az yetmiş can alan hipermarket yangını Irak'ta güvenlik alarmını bir kez daha çaldı. Facianın ardından Başbakan talimat verdi. Kerkük'te hamle için düğmeye basıldı.
Kerkük Kaymakamlığı Başbakanlıktan alınan karara göre Kerkük'te hamlelerine devam ediyor. Yangın ekipmanı olmayan ve yangın tehlikesi oluşturabilecek dükkanları icraat alarak kapatıyorlar.
Benzer faciaların bir daha yaşanmaması için Kerkük Kaymakamlığı şehirde işletmelere, alışveriş merkezlerine ve otellere hamle düzenliyor. İlgili dairelerin işbirliğiyle farklı bölgelerde düzenlenen hamlelerde güvenlik önlemlerine uymayan yerler tek tek kapatıldı.
Hakikaten gördüğünüz gibi çok imaralarda şurut-ı selame yoktu. Yani la samahallah bir ateş, bir harik olsa, bir yandı olsa bu karisi olur hakikaten. Ve bizim burada amacımız oradadır, hifaz eden milletin salamatına, bir de mümtelekatını. Bir büyük mol ki haviye alabilmir. Bunu hemen indi bir milyon favori garama veririm özüne. İkinci kere yok. Mahkemeye tahvil ederim özünü. Ve aydan şurut-ı selaması yoktu yani. Bir şurutu yoktu. Bir harik olsa la samahallah bu bütün millet içindeki olan vatandaş hamsı xatarda olur. Ve hatta özün şeyi. Fe emir de verdik aydan galqıl mol.
Kerkük Kaymakamı Felah Yayçılı güvenlik önlemlerine uyulması çağrısını yineledi.
Burada tavsiyedir tabi difa medeni bütün e, ashab imarata e, انه e, itfa zatı olsun, e, şurut selamı olsun, hatta milletin e, salamatı için bu.